Merhaba köfteler, bir başka Origin oyunuyla, Origin Access, EA Access artık neyse. Biliyorsunuz bir önceki videolarda anlatmıştım. Hani yaz tatili boyunca tek tek oyun almak yerine böyle aylıklı programları da tercih
Engaging the suspect. This fool's asking for it.
Chase mode activated.
edebilirsiniz. Hatta Haziran bitmeden de indirim de
Feel free to join the party.
Hey, just heard on the scanner there's a pursuit in progress.
vardı ama bu video yayına girdiğinde
That's not...
Me.
muhtemelen o indirim bitmiş olacak.
Chat later.
Yine de ben zaten daha önceki videolarda söylediğim için bahsedeyim. Zaten indirimsiz halde çok kötü değil. Need for Speed de EA'in çok önemli oyun serilerinden biri olduğu için polisi uçurduk.
Only place my patrol car's going now is the junkyard.
Bunu da incelemek istedim. Son zamanlarda bu tarz oyun pek
Okay, got it.
I don't want to destroy him, but they asking for it.
oynamamama rağmen yani daha gerçekçi sürüşü olan oyunları tercih ediyorum ki bu da bir oyunun iyiliği kötülüğünü göstermez. Bu oyunun hitap ettiği kitle daha çok bu sürüş tarzını
I ain't saying we'll lose it. Just that we're on the back foot, so send backup.
Backup's on the way.
beğeniyor olabilir.
You can thank me later.
Ama oyun gerçekten güzel. Sadece şurada göstereyim. Yani ağaçları böyle çıtır çıtır kesmesek daha iyiydi. Ama bunun da bir avantajı var. Çevre daha dolu. Yani siz sonuçta oralara çıkmadan da yarışabilirsiniz. Ve bu sizi
Hey, you're not public enemy number one yet. You have better luck losing these standard patrol cars on street roads.
herhangi bir şekilde rahatsız etmeyecektir o zamanlar.
Visual on the subject vehicle.
Ne avantajı var? Sağda solda çok fazla ışık var bakın.
Keep your eyes open.
Bu ışıklar
Suspect is still out there.
Sounds like you lost them.
ambiyans katıyor. Grafikler gerçekten güzel.
You know where to meet me when you're ready.
Yani özellikle iyi bir ekran kartınız varsa ben kesinlikle tavsiye ederim. En azından gece birkaç yarış yapmadan hani üyeliğinizin bitmesine izin vermeyin. Birkaç yarış yapın derim. Şimdi yarışı yapınca checkpointleri falan göstereceğim. Bayağı güzel bir tarzı var. Ayrıca online yarışlar da mevcut.
Terminating the pursuit, you guys gotta do better than this.
Hani gamepad'le oynuyorum ben ama klavyeyle de rahatlıkla oynanacağını tahmin ediyorum. Zorlanmadan. Nitro falan takılacak. Ben daha taktırmadım. Hikayede o seviyeye gelmedim. Ama gayet güzel. Oyunu oynamak çok keyifli. Karakterimizin seslendirmesi yapılmış. Karakterlerimiz bayağı fazla. Yani herhangi birini seçebiliyoruz. Hikaye güzel. Polisten kaçma var. Bir tane azılı polis düşmanımız da var galiba. Bizi buldurmaya yemin etmiş.
First night out and you're pushing it? I'm liking your style, rookie.
Hani bayağı güzel. Bakın checkpointler falan, neon tarzlar, soldaki işte benzinlik olsun. Hani her yer gayet güzel gözüküyor. Ben oldukça memnun kaldım oyundan.
Ha yani dersiniz benim sevdiğim oyun tarzı birazcık daha Forza Motorsport tarzı. Horizon değil. Horizon'da buna benzer bir sürüş mekaniğinde. Yani dağ taş hız kesmeden gitmesi arabaların beni birazcık soğutuyor oyunlardan. Ama şu görüntüler falan da şimdi her oyunda yok. Mesela biraz gerçekçi olan araba yarışlarında yağmur yağdığı zaman yolda tutamıyorsunuz arabayı. Çok yoruluyorsunuz. Ben mesela herhangi bir gerçekçi oyunda hem bu kadar konuşup yağmurlu havada hem böyle yarışamam. O sebeple de yani biraz rahat takılayım. Polisten kaçma olsun, şehir içi olsun, trafik olsun, güzel grafikler olsun diyorsanız bu oyunu deneyebilirsiniz. Baya güzel. Ayrıca online'ı da baya kalabalık yani biraz girdim.
Go ahead and ride. You won't get far. I just found that damn driver again. Don't let him slip.
Belki bu indirimler sebepli de olabilir, yani ona bir garanti vermeyeyim.
All units, we've located the previous suspect and picked up the pursuit.
Ben şu an hikaye modundayım. Polisi de pazara yolladık. Önümüze Monica geçti. Monica'yı da tenhada kıstırıp birinciliği almayı planlıyorum. Ama %92 oldu. Hayır. Monica'yı kıstıramadığımız gibi ikincilikten de olduk. İnanılmaz bir hata. Reis yine hatalara doymuyor.
Okay, now you should really think about getting off the street. Remember I pinged you those addresses? Find one.
Evet, şu an bizim Rachel vardı. Underground'da oynayanlar hatırlayacaktır. Uyarımızı aldık. Diyor ki artık sokaktan çık. Bu gece de bitsin diyor. Bir safe house'a gitmemizi istiyor. Tamam, gidelim bir safe house'a. Polise yakalanma diyor.
They're gone, so screw it. I'm gonna see if I can get some race events on social media I can send you to instead. Yeah, my ride is not set up for this.
Telsiz konuşmaları var.
Gotta have a word with the mechanics tomorrow.
Gece hayatı vesaire.
Dumb shits.
Bunlar oyunun bayağı büyük bir kısmını kaplıyor. Bu arada hani aklınızda olsun, oyunun muhtemelen daha girişlerinde olduğum için çok daha fazla özelliği olacak. Yani benimki bir oyun incelemesinden çok ufak bir oynanış gösterimi yapmak. Yani bu tarz oyunları seviyorsanız, bu tarz araba yarışlarını zaten şimdiden bayılmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü şehir içinde geçen çok fazla araba yarışı kalmadı gibi. Need for Speed bu konuda gayet iyi. Evet, level up diyor. Garaja girelim bakalım ne olacak. Evet, gece bitti diyor.
Not bad for a first night. You got plenty more ahead of you.
Güzel. Rap de kazanıyoruz. Para da kazanıyoruz. Uuu, Heat'le de çarpıldı polisler falan derken. Ya şu filtreler falan zaten biliyorsunuz ben bayağı seviyorum. Neon filtreler işte vesaireler. Yani bayağı hoşuma gitti. Ambiyansını sevdim. Aslında kısaca bundan bahsetmek gerekiyordu. Oyunun ambiyansı gerçekten sizi içine çekiyor. Şimdi gündüz kısmını da gösterelim. Bu garajdakiler işte, bu da ana karakteri.
It's been up 5 minutes and we already got hundreds of views.
Bizim yancı
Oh, we?
Look who I met.
karakterler bunlar.
Oh, hey. My sister giving you the grand tour, huh?
Şimdi nitro takacaklar muhtemelen. Rahat rahat geçeceğiz sonra araçları.
Something like that. You know, just so you know, if racing means ending up in the back of a cop car, she is the perfect guy.
Remind me again which one of us has actually been locked up?
İşte polis falan yakalıyor bu hatunu diyor.
Oh, no, I learned my lesson.
Birbirlerine, bunlar kardeşmiş, birbirlerine laf falan soktular. Ben hızlı geçiyorum yani. Çok gerek yok sizi de.
Oh, sorry about the runaround. Let's get that NOS hooked up.
Tamam, şimdi nosumuzu alacağız abi. Dok. Zaten alamıyorum başka bir şey. Sport alalım bakalım. Nitro önemli bu tarz oyunlarda. Ben nitrolu <laughs> araba yarışlarını pek de oynadığımı söyleyemem.
All fitted. Now you got the edge whenever you need it.
Çok uzun süredir nitro ilk defa basacağım galiba. The Crew'u oynamıştım galiba en son arcade sayılabilecek araba yarışı. O da çok güzeldi bu arada. Haritası inanılmaz genişti. Ama bu kadar canlı değildi. Yani bu oyunun haritası bayağı canlı. Şehir güzel, gecesi gündüzü, yağmuru, şusu busu derken. Herhangi bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. O zaman geri gideceğiz herhalde. Yeni araba seçebiliyor muyuz? Bunları almak için tabii para gerekiyor bence. Oo, seviye atla diyor. Güzel. Arabalar çok. Zaten Need for Speed'den ben daha fazla, daha az pardon. Aa, karakter değiştirebiliyorum hala. Mesela hatun karaktere geçeyim bir de. Bakalım nasıl olacak. Bunları da değiştirebiliyormuşuz. Tekrar mı oraya gittik? Kıyafet falan değiştirebiliyoruz galiba. Tabii bunların bazılarını satıyorlardır muhtemelen. Gerçek parayla falan. Şimdi ben ellemiyorum. Bir de hatun karakterle oynayalım. Konuştuğu kısmı.
If I were you, I would hit the streets at night. Remember, you're only spending bank on that ride if you've got a name.
Gündüz, yani gece çık diyor yola ama ben gündüz de gireceğim. Tabii günlerini sanırım gece gündüz diye ayırıyorsun yani. Öyle bir hikaye durumu olabilir. Çıktık dışarı.
I hear you've been tricking out your wheels. That tells me you're serious about this.
Wouldn't be here if I wasn't.
You know, if you want to get in the league, you're not getting there alone.
Evet, şu an konuştu mesela. Karakteri istediğimiz zaman değiştirebiliyoruz.
From what I hear, neither are you.
That's what I wanted to talk about. I'm thinking we can help each other. Form a crew.
Hikaye de devam ediyor.
Unless you got any better offers on the table.
Bu güzel bir özellik olmuş.
Plenty, actually.
Canım sıkıldığı zaman karakterden değiştirebiliyorum.
Bullshit. Come on. What do you say?
Havai gömlekli dayının sesi
I say you're on.
All right.
daha iyiydi ama yani onu söyleyeyim.
Okay, if we're gonna climb the ladder to the league, we gotta get ourselves a race against another crew. Remember Kenny?
That redneck from my first night here?
Bunu yıkmıyordur herhalde, evet.
His crew, the Speed Boys, are ripe for taking down. I'll pull whatever strings I can, but you gotta make yourself worth racing.
Bunu da yıksa diyecektim, yok artık. Ama şunu yıkıyor yani.
Earn an invitation. Then we can make our mark.
Haydi bakalım ne varmış? Oynayabileceğimiz ne var? Şurada bir yarış görüyorum. Gidelim bir yarış daha yapalım. Ondan sonra da videoyu yavaştan kapatalım. Nitro'yu da basalım. Uf. Tabii ilk nitro olduğu için çabuk bitti. Maşallah dümdüz de çarptık. Arabada hasar sistemi var. Yani hiç olmasa üzülürdüm. Yani çok aman aman yok ama olması güzel. Sanırım gece ve gündüz olarak gidiyoruz sürekli olarak. Mesela bir gündüz içinde arabanızı haşat etmemeniz gerekiyor. Bakalım bu yarışı Nitro sayesinde kazanabilecek miyiz? Nikita varmış. Checkpointleri kaçırmamanız gerekiyor. Zaten checkpointler olmasa da dümdüz köşeleri falan düz dönsek olacak. 3 etapmış yarış.
Bloğumuzu da yaptık. Biraz da drift yapalım. Drift yapmak bayağı kolay oyunda. Oo, hemen de yağmur başladı. Gündüz de yağmur yağıyor. Güneşli havada yağmur da değişik oluyor. Görsel açıdan bayağı iyi. Yani gerçekten yarışmak bana keyif verdi. Origin varsa denemenizde fayda var. Araba yarışı seviyorsanız. Ama yani hani böyle direksiyon süreyim, bilmem ne yapayım, hiç yani öyle bir şey beklemeyin. Yine de birazcık hani araba yarışı sürüşüne hakim olmak avantaj sağlatıyor. Yani aman aman hiç etkisi yok da değil. Ama yine de tabii ki yani en azından grid seviyesi bile yok sürüş hakimiyeti bakımında. Bu şekilde videomuzun da sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Discord serverımıza bekliyoruz. Twitch'te Rastgele Reyiz olarak yine yayını açıyorum. Rastgelereyiz.com'dan her yerin linkini bulabilirsiniz. Discord dahil olarak Twitch vesaire, Instagram şu bu. Klavyeyle de bir iki deneyeyim dedim. Gayet güzel sürülüyor. Yine Origin oyunları incelemeye devam edeceğim. Yorumlara da hangi Origin oyununu denememi isterseniz yazın. İndirebilirsem onu da incelerim, bir bakarım, yorum yaparım. Hadi bakalım, görüşmek üzere.